Merhaba arkadaşlar, ben Kazım Hoca. Evet, bugün manyetizma konumuzun son videosuyla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada size e, manyetizma özellikle indüksiyon akımı ile ilgili karışık sorular çözmeye çalışacağım. Şimdi ne diyor bakalım sorumuza? Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olan düzgün B manyetik alan içindeki X çemberin yarıçapı elli santimdir. Bu çemberden geçen manyetik alan şiddeti iki saniyede dört çarpı on üzeri Tesla azalıyor diyor. İndüksiyon elektromotor kuvveti kaç volttur diyor. Tabii ki burada oluşan E M K nasıl hesaplıyoruz? Tabii ki bakın buraya yazmışız. Akı değişiminin zamanı diyor. Şimdi diyeceksiniz hocam akı neydi? Akı arkadaşlar bu çerçeveden geçen manyetik alan çizgi sayısının alanla çarpımı değil miydi? O zaman önce biz akıyı hesaplayalım. Buradaki akıyı bakın fi ile ifade etmişiz. Fi eşittir. Ne demişiz? Bakın B çarpı A. Şimdi B neydi? Tabii ki bakın manyetik alanın değeri. Manyetik alanın değerini burada vermiş. Bakın kaç vermiş? dört çarpı on üzeri eksi iki. Tabii ki bu çerçevenin alanından bahsetmiş bakın. Bu çerçevenin tabii ki yarıçapı elli santim ama tabii ki ne yapmamız lazım? Metreye çevirmemiz lazım. elli santim kaç metre yapar? O zaman sıfır nokta beş metre yapar. O zaman bu çerçevenin alanını hesaplarsak tabii ki dairenin alanı nedir? Pi çarpı r kare değil midir? O zaman biz pi'yi şöyle alsak, pi'yi üç alsak, R'yi sıfır nokta beş aldık. sıfır nokta beş bir bölü iki değil midir? bir bölü ikinin karesi ne yapar? bir bölü dört yapar. O zaman bu çerçevenin alanı ne yaptı? Çerçevenin alanı üç bölü dört oldu. Ne yaptık burada? Görmüş olduk. Şimdi demek ki alanı pi r kare hesaplayarak üç bölü dört bulduk. Alan olan yere üç bölü dört yazarsak dörtler giderse o zaman buradaki akı ifadesi ne oldu? üç çarpı on üzeri eksi iki oldu. Şimdi tabii ki indüksiyon elektromotif kuvveti nasıl biliyoruz? Bakın delta fi bölü delta t. Şimdi şöyle yapalım bakın. O zaman buradaki E M K'yı bulurken delta fi bölü delta t yazarken tabii değişimi yazmamız lazım. Bakın. Burada bakın dört çarpı on üzeri eksi testi azalıyor diyor. Demek ki akı değişimi bu kadar azaldığı için buraya ne yazacağız? Eksi yazacağız. Çünkü azaldığını belirttiğinden dolayı azalan sayı ne olur? Eksi olur. O zaman şöyle yazalım. E, e, E M K yazdık. Eksi, eksi de, e, fi yazacağız bakın. O zaman eksi üç çarpı on üzeri eksi iki yazdık. Bölü tabii ki delta t'miz kaç? Bakın delta t'miz saniye vermiş burada iki. ikiye böldüğümüzde eksi eksi burada ne olur? Tabii ki artı olur. Artı üç çarpı on üzeri eksi iki bölü ikiden kaç çıkıyor burada cevabımız? Cevabımız şu şekilde yazabiliriz bakın. bir buçuk çarpı on üzeri eksi iki oldu. Ne yapmış olduk? Burada bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Evet. Gelelim bir sonraki sorumuza. Ne diyor bakalım burada? Diyor ki uzunluğu elli santim olan iletken çubuk şekildeki düzgün ve şiddeti on beş Tesla olan manyetik alan içerisinde iletken ray üzerinde altı metre bölü saniye hızla çekiliyor. Direnci dokuz ohm olan R direncinden geçen akımın büyüklüğü nedir?
Tabii ki biz burada arkadaşlar düz bir tel vermiş. Bakın hızını vermiş. O zaman bize hız ifadesini vermiş. Kaç? altı metre bölü saniye. Tabii ki manyetik alan değerini vermiş. Manyetik alan değeri bakın burada yazıyor arkadaşlar. on beş Tesla olduğunu söylemiş. E, telin uzunluğu elli santim. elli santimde sıfır nokta beş metre değil midir? Tabii burada oluşan, yani bu telin uçları arasında oluşan E M K'yı nasıl buluyoruz? Hocam bavuldan bulalım. O zaman bavuldan yazalım, E M K değerini bulalım. B'miz kaç? on beş. B'miz kaç? altı. E, telin uzunluğu sıfır nokta beş. Buradan ne yaptı? on beş kere altı doksan. doksan çarpı sıfır nokta beşten oluşan E M K kaç volt olduğunu gördük? kırk beş volt olduğunu gördük. Tabii ki buradan geçen akımın büyüklüğünü soruyor. Biz akımı yazarken V R yazmıyor muyuz? I çarpı R. Tabii ki bu V yerine ne yazacağız? E M K E, E eşittir I çarpı R. Çünkü bu da volttur, bu da volttur. O zaman akımı buradan E M K'yı R'ye böleceğiz. E M K'mızı kaç bulduk? kırk beş bulduk. E, R direncini bakın burada soruda vermiş bize. R direncini dokuz vermiş. dokuza böldüğümüz zaman I'yı kırk beşi dokuza bölürsek kaç olur? Tabii ki beş amper olur. Ve akımın bu şekilde beş amper olduğunu bulduk. Tabii yönünü nasıl bulacağız? Tabii ki şimdi burada ne var arkadaşlar? Bu tarafa doğru çekilmiş. Bakın manyetik alan bu tarafa dışarı doğru. Burada ne yapacağız? Şu noktalar arasında, yani buraya K ve L noktası arasında ne yapalım? Bir sağ kural uygulayalım. Şimdi baş parmak bakın hızlı bu tarafaydı. Bakın baş parmak bu tarafa. Dört parmak bize. O zaman aşağı tarafı tutuyoruz. Aşağısı artı oluyor. Yukarısı eksi oluyor. O zaman ne oldu bakın arkadaşlar? Burası artı, burası eksi. Niye bakın yaptı? Tekrar dört parmağın bakın baş parmak sağa gösterecek. Dört parmak bize doğru olacak. O zaman aşağısı artı, yukarısı eksi olduğunu görüyoruz. Avuç içi artı, avuç içi eksi. O zaman ne oldu? Burada eksi artılı şöyle. Bakın eksi artılı. Şu tarafı eksi. Burası artı, bir pil, pil oluştu. Pil, o zaman akım nerede? Artıdan eksiye doğru yöneldi. O zaman hangi tarafa yönelmiş oldu? Bir yönünde beş amper büyüklüğünde bir akımımız oluştuğunu görmüş olduk. Gelelim buradaki sorumuza. İletken raylar üzerine oturtulmuş iletken K L çubuğu bir yönünde çekilmiş. Bakın bir yönünde çekildiği zaman R direncine I akımı geçiyor. K L çubuğu iki yönünde çekilirse oluşan ve iki V hızla çekilirse oluşan dirençten geçen indüksiyon akımı büyüklüğü ve yönü ne olur? Şimdi tabii ki oluşan E M K'yı biz bavuldan bulmuyor muyuz? Şimdi bavulda tabii ki arkadaşlar B eğer V hızla çekiyorsa bakın bir E M K oluşur. Ve akım burada arkadaşlar epsilon bölü R'den dolayı I değil midir? Eğer bakın ne demiş bize? Eğer bunu demiş ki bakın iki V büyüklüğüne çekersek B aynı iki V olursa o zaman oluşan E M K ne yaptı? iki E oldu bakın. iki E oldu. bir bavulda E ise iki bavulda iki E olur. Sonuçta bunun akımını bulmak için ne yapacağız? iki E M K'yı R'ye böleceğiz. Sonuçta E bölü R'de I ise iki E bölü R'de ne yapar? Tabii ki hocam iki olurdu. Bakın akımın büyüklüğü o zaman ne yaptı? iki katına çıktı.
Şimdi tabii ki bir konumundayken akımın yönü ne tarafı olur? Bakın. Ne demiş bize? İ akım için. K L iki yönde iki beyaz çekilse dirençten indüksiyon akımı büyük ne olur? Şimdi iki yönde çekilirse o zaman iki yöndeki sağ kolu uygulayacağız. Şimdi bakın arkadaşlar. Baş parmak iki yönünde. Dört parmak bakın çarpı. O zaman yukarısı artı aşağısı eksi. Ne oldu? Burası artı, burası eksi oldu. Çünkü iki yönde çekildiği zaman akımın yönünü soruyor. O zaman bakın burası artı, burası eksi kutuplu bir pil oldu. Akım yine yapar? Artıdan eksiye doğru ulaşır. O zaman ne oldu bakın? O zaman bu tarafta oluştu. Öncekinde buraya çekiyorsa tabii ki tersi olur. O zaman tabii ki o zaman oluşan akımın yönü ne olur? Öncekinin mutlaka tersi olmak zorundadır. Cevabımız ne oluyor? Tabii ki zıt yönde iki. Çünkü öncesinde bakın bir yönde çektiğimiz zaman o zaman demek ki tersi yönde gidiyordu. O zaman iki yönde çekersek ne olur? Zıt olur. Bakın bir yönde yapalım. Bir yönde yaptığımız zaman ne yapıyor? Aşağısı artı yukarısı eksi. İki yönde çektiğimiz zaman yukarısı artı aşağısı eksi. Evet, bu şekilde soruyu ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Gelelim buradaki sorumuza. Sonsuz uzunluktaki bir tel ile iletken halka X Y düzlemine yerleştirilmiştir ve telden I akımı elektrik geçmektedir. Demiş ki halkanın düzlemi değişmeden halkayı hangilerinden yapılırsa halkada indüksiyon akımı oluşur. Tabi indüksiyon akımı oluşması için mutlaka bir değişim olması lazım. Ne değişimi? Tabii ki bir akı değişimi lazım. Bakın bir akı değişimi. Şimdi akı değişimi sağlayan ne? Tabii ki akı değişimi sağlayan manyetik alandır. Manyetik, manyetik alandır. Manyetik alan değişimi lazım. O zaman manyetik alanın değişimini nasıl yapabilirim? Tabii ki bu akımı bu çerçeveye yaklaştırıp uzaklaştırarak. O zaman nasıl yaklaştırırım bakın. Normalde bu akım bunun üzerinde ne yapar? Bir manyetik alan oluşturur mu? Şu uzaklıktayken. O zaman bakın eğer artı x yönüne yaklaşırsa manyetik alan artar. Çünkü yakınlaştığı için. O zaman bir değişim olur. Eğer bakın eksi x yönünde çekersem ne olur? Bu tarafa doğru çekersem bak halka düzlem değişimi, halkayı çekersem bu tarafa o zaman yaklaşmış olur. Yine bir değişim olur. Ama y yönde kaydırdığım zaman bak yukarı aşağı kaydırdığım zaman burası sabit olacak. Demek ki bu I akımının halkaya yaklaşması lazım ya da uzaklaşması lazım. Hocam bu konumdayken yukarı aşağı giderken ne yapıyor? Bakın uzaklık hep sabit kalıyor. Bakın burada da aynı uzaklık sabit kalıyor. Burada da aynı uzaklık sabit kalıyor. Kesinlikle o zaman nedir arkadaşlar? Yaklaşma uzaklaşması olayı nerede? bir ve ikide olduğunu ne yapmış oluyoruz? Görmüş, görmüş oluyoruz. Demek ki e, telin ne akım geçen telin halkaya yaklaşması ya da uzaklaşması lazım. Yaklaşıp uzaklaşma ne yapıyor? B'nin ne yaptığını görüyoruz. Değiştiğini görüyoruz. Diğer türlü B uzaklığı sabit kalacağı için değişmez. Şimdi gelelim buna. Şimdi ne demiş arkadaşlar?
Sonsuz uzunluktaki X iletken ile kare çerçeve şekildeki gibi Y iletken şekildeki gibi aynı düzlemdedir. X iletken geçen I elektrik akımı büyüklüğü düzgün biçimde azaltılıyor. Bakın şuradaki akım azaltılıyormuş. Y iletkenin oluşan elektrik akımının yönü ve büyüklüğü, yani indüksiyon akımını soruyor. Tabii ki bu tel bunun üzerinde bir manyetik alan oluşturur mu? Oluşturur. Manyetik alanı tabii sağ el kuralıyla bulacağız. Nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar. Şimdi baş parmak akım, dört parmak ne yapıyor? İçeriye giriyor. O zaman ne oldu? Burada bir manyetik alan oluştu mu? Bakın tekrar gösterelim. Baş parmak akım, dört parmak içeriye girdi bakın. Demek ki tel bunun üzerinde ne yaptı? Bir manyetik alan oluşturdu. Şimdi burada ne demiş bakın? Düzgün biçimde buradaki akım azalıyor. O zaman burada oluşan manyetik alan değeri azalıyor. İşte azaldığı için Lenz kanunu mantığı, genel mantığı şudur. Lenz kanunu indüksiyon akımında kullanılan bir teoremdir. B azalıyorsa o zaman azalmayı engellemek için buraya tabii ki artı bir destekte bulunmak lazım. Çünkü manyetik alan değişimi olmaması gerekiyor burada. Şimdi demek ki sabit bırakmak gerekiyor. O zaman B üstüne göre sağ yukarı yaptığımız zaman B üstü bakın içeri parmağımız bu tarafa döndürdüğümüz zaman ne tarafa? Bakın şu tarafa doğru bir indüksiyon akımı oluşuyor. Yani demek B üstüne göre sağ yukarı olacağız. Bakın. B üstü çarpı olduğu için bakın bir halka gibi düşünün. Baş parmak içeriye, dört parmak bu tarafa döndüğü zaman ne oldu? O zaman bir yönünde ne oldu? Bir indüksiyon akımı oluştu. Niye azaldı? Çünkü burada arkadaşlar düzgün biçimde azaldığı için indüksiyon akımında azaldığını ne yapmış oluyoruz görüyoruz. Tabii ki sağ kuralını arkadaşlar ekran üzerinde gösteremiyoruz tam olarak. Ama bu şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdi gelelim buradaki sorumuza. R direncine bağlı selenoid ve selenoid ve mıknatıs aralarında D uzaklığı olacak biçimde şekilde yerleştirilmiştir. R direncine ok yönünde akım geçmesi için hangileri tek başına yapılabilir demiş bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi demiş ki bakın ok yönünde bir akım geçmesi istiyoruz. Mıknatısı selenoide yaklaştırmak. Şimdi tabii ki mıknatısın oluşturduğu manyetik alan ne tarafa? Bu tarafa. Neden? N sola baktığı için. Bunun üzerindeki manyetik alan o zaman yine bu tarafa olur bakın. Çünkü eğer manyetik alan sağ, sol tarafıysa bunun üzerindeki manyetik alan da sola oluşur. Şimdi mıknatısı selenoidi yaklaştırmak demek o zaman buradaki manyetik alan artması demek. Arttığı zaman ne oluyor? Ters yönlü manyetik alan uygulanması lazım. B üstü dediğimiz manyetik alan sağa uygulanması lazım. Şimdi biz sağ kuralını ne yapacağız? İndüksiyon akımı bulurken B üstüne göre yapmamız lazım. O zaman baş parmak bu tarafa, o zaman arkadan dolanıyor bakın. Arkadan dolanıyor. Arkadan dolanırsa o zaman ne yapıyor? Akım bu tarafa bu şekilde oluyor. Yani okun ne oluyor? Ters yönde oluyor. O zaman bu ifade yanlış olduğunu görüyoruz. Selenoidi bir yönde kaydırmak, yani bobini. Selenoidi bir yönde kaydırsak ne yapıyor? Bunun üzerindeki manyetik alan yine artıyor. Arttığı için yine ters yönlü. O zaman bakın bu B artarsa B'yi artması engellemek için ters yönde B'yi uygulamamız lazım. Yine bu şekilde olduğu için arkadaşlar yine bu o zaman olmadığını görüyoruz.
Solenoidi iki yönünde. Şimdi eğer solenoidi iki yönde kaydırırsak B'nin bunun üzerindeki etkisi ne yapar? Zamanla azalır. Azaldığı için o zaman B üssünü ne yapmak lazım? Bunun tabii ki artışını, azalışını engellemek için ter, aynı yönlü bir B üssü uygulamak lazım. O zaman B üssündeki sağ uyguladığımız zaman ne oluyor arkadaşlar bakın. Şöyle oluyor bakın yukarı doğru. Buna göre sağ uyguladığımız zaman baş parmak B üssü, dört parmak bakın bobin üzerinden gidiyor. O zaman şuradan şöyle gidiyor. Bakın buradan gelip şu şekilde dolaşmış oluyor. Bakın şöyle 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 ve şuradan ne yapıyor? Şu şekilde akım oluştuğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Biz ok yönünde olduğu için cevabımız ne oldu? Yalnız üç olduğunu ne yapmış olduk? Burada görmüş. Evet, burada ise öz indüksiyon akımından bahsedeceğiz. Şimdi öz indüksiyon ile indüksiyon arasındaki fark nedir dediğimiz zaman indüksiyon akımında tabii ki manyetik akı değişiminin lazımdı. Burada ise arkadaşlar bakın ne diyoruz? Öz indüksiyon E M K'sının oluşması için tabii ki akım değişimi lazım. Delta I ne oluyor burada? Tabii ki devrede oluşan akım değişimi. Bakın akım değişimi. Evet, e, delta T süre L ise nedir? Öz indüksiyon katsayısı. Öz indüksiyon katsayısı olarak yorumlayacağız. Demek ki öz indüksiyon E M K'sının oluşması için delta L bakın öz indüksiyon katsayısı diye geçer. Delta I ise akım değişimi. Bakın akım. Delta T ise süredir. Demek ki akımın değişmesi lazım. Şimdi bakın burada ne demiş arkadaşlar? Şimdi anahtar tabii kapatılınca açılınca. Şimdi anahtar tabii ki açıkken devrede akım oluşur mu? Yok. Şimdi o zaman eğer anahtarı kapattığımız zaman devrede ne oldu? Bakın bir I akım oluştu. Normalde tabii ki ilk başta akım yoktu. O zaman burada ne yaptı? Anahtarı kapattığım zaman akım arttı. Akım arttığı için öz indüksiyon hep diğer artan akımı sabit bırakmak için ters yönde oluşması gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? Bakın öz indüksiyon kısmı devredeki akım artıyorsa bu akıma zıt yönde oluşur. Başlangıçta sıfırdı ve akım oluştu. Bakın kapatıldığı zaman. O zaman öz indüksiyon arttığı için bakın normalde akım arttığı için öz indüksiyon akıma ters yönde oluştuğunu ne yapacağız bileceğiz. Burada ise bakın anahtar başlangıçta kapalıymış. Başlangıçta bir akım var. Açtığımız var ikinci durumda ne yaptı? Kapı açılınca ne yaptı? Akım kesildi. O zaman akım azalmış oluyor. Akım azaldığı zaman aynı yönlü. O zaman ne diyeceğiz bakın? Akım burada arttığı zaman ters yönlü. Akım azaldığı zaman aynı yönlü. Bakın tabii ki bunu biz aynı zamanda direnç üzerinden yapabiliriz. Eğer mesela bakın direnç eğer reostatı sağa sola çektiğimiz zaman direnç artıyorsa akım azalır. Akım azalıyorsa o zaman azalmayı engellemek için aynı yönlü. Bakın aynı yönlü öz indüksiyon oluşur. Eğer direnç mesela azalıyorsa akım artıyordur. Akım artıyorsa o zaman nedir? Zıt yönlü bir öz indüksiyon oluşması gerekir. Demek öz indüksiyon oluşması için akımın mutlaka değişmesi lazım. Tekrar söylüyorum bakın devredeki akım artıyorsa akıma zıt yönde oluşuyor. Eğer devredeki akım azalıyorsa akıma aynı yönde. Demek ki oradaki olayı sabit bırakmak için oluşan bir akım diyoruz.
Gelelim bu sorumuza. Birbirine yakın yerleştirilmiş K L devrelerinden K'daki reostanın sürgüsü ok yönünde kaydırılırken hangileri doğrudur? Şimdi reostanın tabii ki sürgüsü ok yönünde kalan direncin değeri ne yapıyor? Bakın bu taraf gitgide artıyor. Yani direnç değeri ne yapıyor burada? Direnç azalıyor. Şimdi direnç değeri azalıyorsa buradan dolayı bakın V bölü R'den dolayı direnç azalıyorsa akım ne yapar? Artar. O zaman bu devredeki şu akımın ne yaptığını biliyoruz. Bakın devamlı arttığını ne yapıyoruz? Biliyoruz bakın. Şimdi diyor ki hangileri doğrudur? Şimdi L'deki R'den geçen öz indüksiyon akımı e, ok yönündedir. Bakalım şimdi eğer bu akım artıyorsa bunun üzerindeki manyetik alan arttı. Tabii manyetik alan ne tarafa? Akım buradan geçti. Bakın akım alttan dolanıyoruz. Baş parmak ne tarafa? Sağ tarafa. O zaman bu tarafa doğru ne oluştu? Bir manyetik alan oluştu. Bu manyetik alan bunun üzerinde bir manyetik alan oluşturdu mu? Tabii ki akım arttığı için buradaki manyetik alan değerimiz ne yaptı? Arttı. Şimdi artmayı engellemek için ne yapmak gerekiyor? İndüksiyonda ters yönü B üssü. O zaman baş parmağımızı B üssü aldığımız zaman bakın dört yukarıdan dolanıyorum. Yukarıdan dolandığım için bakın şuradan dolandığım için o zaman akım ne yaptı? Alttan çıktı ve bu şekilde bir akım oluştu. Demek birinci ifadenin doğru olduğunu gördük. İndüksiyon akımı ok yönündedir. Demiş ki K'da üretici E M K'sı zıt yönde öz indüksiyon akımı oluşur. Şimdi eğer buradaki akımın arttığını dirençten dolayı biliyoruz bakın. O zaman öz indüksiyon neydi? Akım artıyorsa zıt yönde değil miydi? O zaman öz indüksiyon nedir? Akım arttığı için akıma ters yönde oluşur. O zaman ikinci ifadenin doğru olduğunu gördük. Demiş ki R direncinden geçen indüksiyon akım büyüklüğü R'ye bağlıdır. Evet. Burada oluşan sonuçta manyetik alan değişiminden oluşan E M K'yı E M K'yı R'ye böldüğümüzde öz indüksiyon bulmaz mıyız? Burada çünkü bir E M K oluşuyor, öz indüksiyon E M K'sı. R'si eğer artıyorsa akımı ne olur? Akımına bağlı olarak değiştiğini ne yapmış olduk, görmüş olduk. Burada cevabımızın bir iki üç olduğunu gözlemlemiş olduk arkadaşlar. Gelelim buradaki tabii ki çıkmış sorulara bakalım. Şimdi demiş ki sonsuz uzunlukta birbirine paralel iletken K L tellerinden sırasıyla I K, I L elektrik akımları geçiyor. Bu teller birbirine şekildeki bir F K, F L manyetik kuvveti uygulanıyor. Hangileri tersine kadar doğrudur? Bakın buradaki tellerin birbirini ittiğini görüyoruz. Şimdi tabii ki biz ne demiştik? Tellerden akım geçtiği zaman birbirine itme ya da çekme yönünde kuvvet uygulamıyorlar mı? Eğer akımlar bakın zıt yönlüyse ne yapar? İterler. Bak burada ters mantık vardı. Yani artı artı iter, artı eksi çeker dememiştik bakın. Ay, bakın zıt yönler ne yapar? Eğer bir yukarı bir aşağısı ne yaparlar? Birbirini iterler. Aynı yönlü ise birbirini çekerler. Demek ikinci ifade doğru.
Şimdi burada o zaman birinci ifadenin yanlış olduğunu gördük. Çünkü ittikleri için aynı yönlü değiller. Zıt yönlüler. I, K ve I'lerin büyüklüğü birbirine eşittir. Akımların büyüklüğünü bilemeyiz. Neden? Çünkü burada oluşan kuvvet nasıl yazıyor? K çarpı I bir çarpı I iki çarpı L bölü D'den yazmıyor muyduk? Biz akımların çarpımının sonucunu biliyoruz eşit olduğunu. Ya bu kuvvetin bu tarafa bu tarafa eşit büyüklükte olduğunu biliyoruz. Ama biz ne yapamayız? Bunların tek tek akımların eşit ve de farklı olduğunu bilemeyiz. Cevabımızın yalnız iki olduğunu burada ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Evet, ne demiş buradaki bakın iki bin on iki L Y S sorumuzda birbirine paralel sonsuz uzunlukta X, Y tellerinden X'ten D, Y'den iki D uzakta K noktasında aynı düzlemdedir. X'ten iki, Y'den üç elektrik akımları şekildeki belirtilen yöne geçerken K noktasında B manyetik alan oluşuyor. X'ten geçen akımın yönü ve şiddeti sabit tutulurken, yani şunu ne yapmıyormuşuz? Burayı sabit tutuyormuşuz. Y'nin yönünü değiştiriyormuşuz. Y'nin yönünü değiştirirsek diyor. Y'nin e, yönü değişti. B'nin yönü ve büyüklüğü ne için söylenebilir? Önce bakalım şunun bir oluşturduğu manyetik alanı bulalım. Baş parmak akım, dört parmak K'ya. O zaman bununki ne yaptı? Bakın hesaplayalım. Hemen e, X'inkini hesapladığımız zaman çarpı manyetik olamadı mı? K çarpı iki çarpı iki i bölü D uzaklığı var. D oldu. Şimdi Y'nin oluşturduğu manyetik alan ne? Bakın baş parmak akım, dört parmak arkadan dolandı. O zaman Y'nin yaptığı manyetik alan nokta. Bakın bununki çarpı, bununki noktaydı. Y'ninki nokta. K çarpı iki çarpı üç i bölü iki D. Şimdi bakın matematiksel sayfa bulalım. Şu iki, şu ikiyi ne yaptı? Götürdü. Burada dört K I D oldu. Burada da üç K I D oldu. Ama burası çarpı, buranın nokta olduğunu biliyoruz. Sonucun ne çıktığını görüyoruz bakın. dört üçten daha büyük olduğu için o zaman tabii ki çarpının işaretini aldı. O zaman K I D ama sonucun çarpı olduğunu biliyoruz bakın arkadaşlar. Ve bu da ne demiş? B demiş bakın. Şimdi sorumuzda ne demişti bakın? Bunun yönünü ters çevirsek, yani bunu aşağı doğru çevirirsek, yani Y'yi aşağı doğru çevirirsek o zaman Y işareti ne olacak? O zaman Y'nin işareti nokta olacağını çarpı olacak. Çarpı olursa ne olur o zaman? Tabii ki çıkardığında toplarız. Bakın sonuçta ne olur? dört, üç daha yedi K I D olur. O zaman çarpı yedi B olur. O zaman ne oldu? Bakın büyüklüğü, bakın yönü değişmedi. Önceden de çarpıydı. Şimdi de çarpı. Demek ki yönü değişmez ama büyüklüğünü ne yapmış olduk? Arttığını görmüş olduk arkadaşlar. Evet, bu